Kültür sanatın şehri Başakşehir'imizde Kasım ayında birbirinden güzel etkinlikler komşularımızı bekliyor. Şehir Sanat Sohbetlerinde psikiyatrist yazar Mehmet Dilbaz, doçent doktor Mehmet Dinç ve psikiyatrist Profesör Doktor Nevzat Tarhan bizlerle olacak. Filistin özel programında yaşanan zulmü gözler önüne serecek, Filistin'de gelinen son durumu değerlendireceğiz. Başakşehir Sohbetlerinde Doktor Ümit Aktaş, İlaçsız Yaşam, Profesör Doktor Kemal Sayarsa insanın mutluluk arayışı üzerine verimli söyleşiler gerçekleştirecek. Düşünce Akademisi'ne tarih sohbetleriyle yazar İbrahim Akkurt, araştırmacı yazar Ali Emre, eğitimci yazar Adem Ergül ve ilahiyatçı yazar Nurullah Koltaş konuk olacak. Bakmer Aile Söyleşilerinde Vaize Fatma Hale Sağım, eğitimci yazar Dilek Cesur, klinik psikolog Esma Kocaman Meydan Başakşehirli komşularımızla bir araya gelecek. Naz Emel Berber'le senaryo yazımı atölyesi ve Serap Tursun'la makamlarda kıraat dersleri atölyesi düzenlenecek. Noktayla çizginin iz düşümünde sanat ve sanatçılar konusunun işleneceği şehir sanat söyleşilerinde Savaş Barkçin ve Cemal Toy tecrübelerini aktaracak. Huzurum Ailem söyleşilerinde ise Zekeriya ve Saliha Erdim bizlerle olacak. Türk tiyatrosunun usta ismi Ayşen İnci de tiyatro severlere tecrübelerini aktaracak. Çocuk sinemasında da birbirinden güzel filmler çocuklarımızı bekliyor. Ömer Karaoğlu ve Eşref Ziya Terzi de ezgileri ve dillerden düşmeyen şarkılarıyla komşularımızla bir araya gelecek. Kasım ayı boyunca eğlenirken öğreten oyunlarımız çocuklarımız için kültür sanat merkezlerimizde sahnede olacak. Yetişkinler içinse Filistin hakkında konuşmalıyız, Mavi Kuş ve Kifah oyunlarımız seyirciyle buluşacak.